Chest var değil mi?
Abi,
Evet.
Hatta bir tane daha chest var.
tamam. Tamam hadi.
Ben direkt oraya gideceğim.
Ben de gidiyorum.
Ortada taş kılıç öldürüyor beni direkt. Bunlar ikisi lag'a girmiş zaten.
<laughs> Aynen. Ne güzel. Aa sadece biz gidiyoruz ha.
Aynen. Siz direkt gemiye gidin.
Hatta ilk ben girdim.
Şurada bir tane chest var.
Hayır. Siz direkt gemiye gidin. Ben şuradaki bir tane chest alayım.
Vay şerefsizler.
<laughs>
<laughs> Gelin çabuk gelin. Bir tane iyi zırhlı geliyor. Oha, teknesi var şerefsizin.
Teknesi mi? Bize gelmiyor değil mi?
Oha, taş kılıcı da var. Engellemeye çalışacağım onu mecburen.
Oğuz kaç. Kaç Oğuz. Ne alır bizi ya.
Sıçtık be. Oğuz dur, durmadan vur, çıkamazsın. Taş kılıcı var.
Ama Oğuz.
İt kendinden, it it.
Ama biz ne yapacağız ki? Abi geri gidelim.
Kaçın beyler, kaçın. Bir şey yapamayız zaten.
İşte.
Abi gel abi, hiçbir eşyanız yok mu?
Yok.
Oğuz bak, ölürsün, direkt ölürsün.
Orada savaş.
Abi o adam kazandı oyunu. O adam oyunu kazandı.
Yumruk savaş. Yumruk savaşı yapıyorlar sanki.
Hayır.
O adam bütün tekneyi alır şimdi.
Ha bir dakika, şurada yumruk savaşı yapıyorlar.
Beni takip edin.
Bence herkes ayrılsın, daha sonra ortada buluşalım.
Yukarı mı çıkacak?
Ne diyorsunuz?
Hayır.
Abi böyle elimize düşecek itemler çok azalacak.
Ama birbirimize yardım edelim.
Oğlum biri bana bir item mi atıyor, sen misin Oğuz?
Yo.
Yerdeki itemi toplamış.
Hayır, senin item yok mu hiç abi? Kas falan yok.
Bana item geldi yerden. Altın zırh geldi.
Kask var.
Abi lan ne bağlıyorsun ya?
Şuradaki eve girelim.
Ben girdim. İçi boş.
Aha hiçbir silahınız yok mu? Hı?
Bende hiçbir şey yok.
Bende çubuk var. Aa burada şalter var. Açtım, acaba ne oldu?
Abi gemiyi nasıl verdik biz o adama ya?
Ben adamı ölçüye durdurmaya çalışıyorum.
Ben şuradaki bir şalteri açtım, kesin bir şey açıyor.
Bende de lag var zaten biraz.
Benim adım güzel sanki. Hı.
Aa yerde eşya buldum Rıza.
Ben
Bana da demin geldi işte.
Ha, ama buldum ben.
Hop, biri mi saldırıyor?
Oo yer. Aa biraz daha buldum. Bot buldum.
<laughs> Adam öldü.
onu ben öldüm de benim itemlerim.
O kılıç geldi. Sen öldün mü?
Evet ben öldüm oğlum, benim itemlerim bunlar.
Hop, ben de öldüm. Fatih alırsın lan.
Bu benim <laughs> hiçbir şeyim yok.
Hadi baltam var.
Hiçbir şeyim yok. Lan.
Oh. Neyse.